Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte World Crash'ı inceleyeceğiz. World Crash WAX Blockchain'de olan bir proje arkadaşlar. Sizlerle birlikte incelemeye başlamadan önce söylemek istediğim bir şeyler var. Anlattıklarımızın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Bunu diyerekten videomuza başlıyoruz. Oyun lansmanının çok yakın olduğunu söylüyor dostlarım. Böyle güzel bir ana sayfamız var. Burada oyuna denilen bir alan var arkadaşlar. Buranın da yakında açılacağını, şu anda tabii ki de hata veriyor. Yakında buranın da açılacağını söylüyor dostlarım. Aşağıya doğru inecek olursak NFT'lerimizden birkaç tane görselimiz var. Oyun hakkımızda olduğu zaman kıyamet sonrasında bir dünyaya dalabileceğiniz bir WAX Blockchain Play to Earn oyunu olduğunu söylüyor. Yeraltı barınaklarında diğer oyuncularla hayatta kalmaktır diyor. Diğer oyunculara kaynak alışverişi yapın, yerleşiminizde göz kulak olun ve dünyayı keşfedin diyor. 2079'da başladığını hikayemizi söylüyor. Siz gelip hikaye okuyabilirsiniz. Ben hikaye okumayı sevmiyorum. Şimdi hayat bir daha denilen bir alan var. Ancak yüzeye hikayenin devamı gibi düşünebilirsiniz. Yüzeye yeni hayat bulma tarzında bir alanlar var. Yüzeye çıkıp bunları arıyorlar dostlarım. Kendinizi yeraltı sığınağının lideri olarak deneyin diyor dostlarım. Gerekli kaynaklar oluşturmak için imparatorluğunuzu kurun ve World Crash'in Metaverse'deki en zengin oyuncusu olun diyor dostlarım. Aşağı doğru inecek olursak oyun varlıkları denilen alanlarda barınaklarımız oluyor. İnsanların hayatta kalması için gereken barınaklar var. Bunlarda 3 tane rarity'si olacak dostlarım. Yine burada slot değerleri var gördüğünüz üzere. Bunların bir slotları olacak arkadaşlar. Teçhizatlarımız, enerji santrallerimiz vesaire olacak arkadaşlar. Teçhizatlarımız da şu şekilde. Ekipmanları hayatta kalmak için gerekli kaynaklar çıkarmanıza izin verir. Kaynak türüne göre ilaç, gıda, su olmak üzere toplam 3 çeşit ekipman bulunmaktadır. Her türün 4 tane nadirlik seviyesi olduğunu da söylemiş. Bu şekilde NFT'lerimiz var. Enerji santrallerimizin görseli şu anda yok arkadaşlar. Enerji santrallerimizin de oyundaki en değerli varlıklar olduğunu, santral madenlerinin yeraltı sığınaklarında yaşamı sürdürmek için kaynak çıkarmak, yeni ekipman yapmak, deneyler yapmak ve diğer faaliyetler için gerekli olan enerjilerin toplamda 3 nadir santral türü olduğunu söylemiş. Rüzgar, güneş ve nükleer santral varmış. Yedekler denilen bir alan var arkadaşlar. Burada da dostlarım rüzgar veya güneş gibi sonsuz enerji kaynakları vardır. Ancak ekipman sonsuz değildir. Herhangi bir ekipman tamir etmek ve yeni bir tane oluşturmak için yedek parça gerektirir diyor. Hayatta kalanlar hayatlarını riske atmak için bu nadir kaynağı ayırmak üzere yüzeye çıkmaları gerektiğini söylüyor. Oyun modlarımızda madenciliklerimiz var, keşif gezileri var arkadaşlar, deneylerimiz, savaşlarımız olacak dostlarım. Yine bu savaşlarda skor tablosunda en iyisi olması gerektiğini de söylüyor arkadaşlar.
Genel bir mekanizmamız var burada. Ekonomimiz diyebiliriz arkadaşlar. Buraya gelip inceleyin. Ona göre yatırımlarınızı yapın dostlarım. Bir de kesinlikle projelerini incelediğiniz zaman roadmap'ine vesaire bunlara bakmanız gerekiyor. Oyunda toplam 4 adet kaynak çıkartıldığını VCF World Crash'ın yiyecek jetonu arkadaşlar. Ve WCW arkadaşlar. Bu su jetonumuz, M ile biten ilaç simgesi ve P ile biten de arkadaşlar güç simgesi şeklinde oluyor arkadaşlar. Bunların da zaten ne anlama geldiğini biliyorsunuzdur diye düşünüyorum dostlarım. Aşağıya doğru inecek olursak arkadaşlar 2022 Ağustos şu an şuralarda falanız. Şuralara tik atılmamış ama arkadaşlar şu anda Atomic Hub ve üzerinde çalışmaları devam ediyor. Hatta şöyle geri gidecek olursak evet. Burada şu anda tiklerini aldığını görüyoruz dostlarım. Burada View Market diyerekten promo pack'lerimizi de gelip buralardan alabiliriz. İsterseniz buralardan satın alabiliyorsunuz. Yani şu alanlar yapıldı arkadaşlar. Şu anda Ağustos kısmındayız. Oyunumuzun yakın zamanda açılacağını da görebiliyoruz dostlarım. Yine burada oyun lansmanımız da çünkü Ağustos ayında bekleniyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ekibimiz denilen bir alan var. Burada ekiplerin paylaşıldığı bir alan dostlarım. Gelip ekiplerini de dikkatli bir şekilde inceleyip ona göre yatırımlarınızı yapın. Ekiplerde bu konularda yönetim çok önemli oluyor. Yönetimlerine emin olduğuna, iyi olduklarından emin olun dostlarım. Ve white paper'ların olduğu bir alan var. Ben direkt white paper'ın içine dalıyorum. Hoş geldiniz denen bir alan var. Burayı geçiyorum dostlarım. Oyun geçmişimiz var arkadaşlar. 2079'da başladığını söyledik. Barınaklarımız olacak dostlarım. Bu barınakların 3 adet rarity'si olacak. Birinin bir kaynak listesi, nadirin ise 4, efsanevi ise 8 olacak dostlarım. Teçhizata gelecek olursak teçhizatta oyunda kaynaklar kazanmak için ekipmana ihtiyacımız olduğunu söylüyoruz. Bunlarda da toplamda 3 çeşit ekipman, 4 farklı nadirlik olacağını da söylemişler. Karakterlere gelecek olursak bu arada geç yükleniyor. Karakterlerde hayatta kalanların hayatlarını sürdürmek için elde etmek gereklidir diyor. Kaynak elde etmek gereklidir diyor arkadaşlar. 5 işçi sınıfımız var. Bunlar da toplamda Common, Nadir, Destansı, Legendary gibi arkadaşlar 1 ve 1 li karakterler ne kadar az nadirse o kadar çok yedek parça bulabildiğini de söylüyorlar dostlarım. Enerji santrallerimizin olacağını görüyoruz. Bunlarda da arkadaşlar yine gelip buralardan bakabilirsiniz. 3 tip santrallerimiz de mevcut. Bunların da tabii bir rate'si var arkadaşlar. Bu enerji santralleri bozulma eğilimi vardır diyor. Bunlar yedek parçalarla tamir edilebilir diyor. Yedek parçalarının oyunda oynayım çok fazla olacak benim anladığım kadarıyla arkadaşlar. O yüzden yedek parçaları eğer çok fazla da kullandırmamızı gerektirirse yedek parça satın alıp bulmamız gereken bir şey olduğu için çok fazla işçilik gerekecek. Yani o yüzden ona göre değerlendirin derim.
Dişliler denilen bir alan var. Keşif modunda parça arama verimliliğini arttırmak için dişliler, cihazlar gereklidir. Her donanım bulma şansını barınak dışında karakter bulma olasılığını arttırır ve alınan hasarı da azaltır diyor dostlarım. Dişlilerin de 3 tane rarity olduğunu da görüyoruz. World Crash'in anahtar kartı ise dostlarım, projemizde tüm satışların anahtarı vardır. Bu geçiş tüm satışlara özel turuna erişim sağlar. Her bir satışta %100'lük almayı garanti eder diyor. Jetonlarımıza gelecek olursak dostlarım, jetonlarımız yakında buralarda listelenecek. Şu anda buralarda listelenmiyor. Oyunumuzun açılmasına doğru yakın bir zamanda listeleneceğini tahmin ediyorum. Genel mekanizmasına zaten ana sayfadan baktık. Madenciliğine gelecek olursak arkadaşlar, madenciliğin iki türünün olduğunu söyledik. Sığınakta madencilik ve santralde madencilik denilen bir alan var. Barınakta ve ekipman sahip olan bir oyuncu daha fazla gelişme için gerekli olan madencilik kaynaklarını başlatabildiğini görüntüleyebiliyoruz. Santral modunda ise envanterinde santral olan oyuncu onu oyuna tanıtabilir ve WGP belirteçi, güç belirteçleri madenciliğine başlayabilir. Bu kaynak tüm oyuncular için en önemli olarak kabul edilir diyor dostlarım. Keşif gezilerimiz var dostlarım. Bunlar da yüzeye çıkıp dişliler ve yedek parça bulmamız gerektiğini biliyoruz. Deneylerimiz olacak. Yeraltı sığınaklarında karakterinizin tarafından deneyler yapılır. Bu modda oyun içi jetonlarını üretilemeyen benzersiz bir dişli türü elde edebilirsiniz diyor. Yani oyun içerisinde herhangi bir şekilde üretilemeyen bir NFT'yi de oyun içerisinde üretebiliyoruz dostlarım, deneyler yaparak. Savaşlarımız olacak. PvE modlarımız çok yakında güncellemelerle gelecek ve PvP modlarımız da çok yakında güncellemelerle gelecek arkadaşlar. Üretme denilen bir alan var. Oyun içi para birimi güç santrallerini oluşturmaz veya geliştiremez diyor. Sığınaklar yükseltilemez ancak herhangi bir kısıtlama olmaksızın oluşturulabilir. Barınak oluşturmak için bir güç belirteci olan token'ımızdan ve yedek parçalardan kullanırsınız diyor arkadaşlar. Ekipman oyun içi para birimi için yani jeneratör tarafından üretilen aynı türde bir jeton için yükseltilebilir ve oluşturulabilir. Karakterler ise oyun içi para birimiyle geliştirebilir ve oluşturulabilir diyor dostlarım. Oyun içi para birimi ve yedek parçaları için geliştirilebilir veya oluşturulabilir. Benzersiz dişliler yalnızca deneme modunda elde edilir diyor. Yol haritasına gelecek olursak buna zaten ana sayfadan baktık arkadaşlar. Giriş çıkış belirteçleri ve NFT'ler denilen bir alan var. Burada da oynamaya başlamak için seçilen jeneratör tipi üretilen kaynaklar madenciliğe gerekli olan bunker jeneratör depozito jetonları girmelidir diyor arkadaşlar. Jetonların NFT'lerinin para yatırımı işlemleri herhangi bir kısıtlama ve komisyon olmaksızın yapılır diyor. Sosyal medyalarını ben zaten açıklama kısmına yerleştireceğim. Burada da kararsızlıktan feragat denilen bir alan var. Bu white paper'daki World Crash projesine aittir. Burada gerçek zamanlı olarak proje hakkında detayları, güncellemeleri bulabilirsiniz vesaire diyor burada da.
Twitter'ına gidecek olursak Twitter'larında şu anda 1800 adet takipçileri var. Ben de sizlerle birlikte takip ediyorum dostlarım. Düzenli olarak buradan çekilişler vesaire yapılıyor. O yüzden bunlara katılmayı unutmayın arkadaşlar. Gelip buradan duyurularında hakim olabilirsiniz. Bu arada Discord'larına da katılmayı unutmayın. Discord'larında da düzenli olarak duyurular ve çekilişler yapılıyor. O yüzden oradan da proje hakkında bilgiler edinebilirsiniz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma bir like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bol kazançlar.